Dizel Aşklar programının bugünkü konuğu bendeniz Esma Sultan.
Benim hatırladığım kadarıyla sen bu kadar da inek değildin ya.
Bilen Hoca. Hayatının en büyük tiyosunu aldım. Demek Alice vampir seviyormuş.
Gel vazgeç bu sevdadan. Biraz bizi düşün.
Mert, ben karar verdim.
Daha ilk günden kudurdu Güney Bey.
Eğer bu ev benimse benim dediğimi eşek gibi yapacaksın. Yoksa işte kapı.
Kolay gelsin Songül teyze.
Sağ ol damat.
Damat mı?
Mahallenin damadı.
Mahallenin delisi gibi bir şey mi?
Benimle alay etmeyin Dizel Beyciğim. Doğu batı sentezi oldum.
Bu zamana kadar hep istediğimiz ama hiçbir zaman yapamadığımız bir şey.
Pis Yedili Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.